Ronaldo. Şaka şaka yapıyorum. Arkadaşlar ben niye hemen <laughs> size arkadaşlar bir şey anlatmak istiyorum. Benim ikinci kanalım olduğunu belki bazıları biliyordur. Mega Fenerli mesela biliyordur burada. Onu sesleniyorum. Shadowing Shadow. Sana ilk adını sesleneceğim. Shadowing Shadow. Sen de abone ol kanalıma. Daha 9 aboneyiz arkadaşlar. Daha bugün açtım kanalı. 9 aboneyiz ama. Bu çok iyi. Ben bu kanalı açarken anca birkaç günde bir 5-6 abone oldum. Anca birkaç günde bakın diyorum. Şu an 58 abonem var. Bu kanalda 58 abonemiz var. Yeni hedefimiz 60 abone. Arkadaşlar bu arada Uğur var. Daloru'nun yanına gelmeyi unutmayın. O da bir yayın açıyor. Arkadaşlar Pong canlı yayınım Pong adlı kanala gelin. Orada güzel müzikler sizi bekleyecektir. Bazının adları yazmıyor. Ama tabii ki de isterseniz yorumlara bu müziğin adı ne? Ben cevap veririm. O kanal benim İngilizce kanalım. İngilizce konuşacağım o kanalda. Böyle <laughs> işte arkadaşlar. Uf. Kamerayı keşke ekran paylaşabilsem arkadaşlar. Bilin iPhone'la ekran canlı yayın yaparken ekran paylaşımı nasıl yapılır? Lütfen biriniz yazsın. Çünkü yani yapılmıyor bildiğiniz. Yapılmıyor. İnadına yapılmıyor. O yüzden ne bileyim olmuyor. Ya imkanım olsa canlı da FNAF oynarım. FNAF'ım var. Başka hangi oyunlarım? Benim Brawl Stars oynarız canlıda. Bakarız işte. Öyle böyle. Şu an keşke izleyen olsa da bu yayını. Ha arkadaşlar bir yayıncımız geldi. Kimsen sana selamlıyorum kankam. Arkadaşlar sizce eğer söyleyeyim bana eğer bir gün ekranı canlı yayında ekranı paylaşabilmeyi başarırsam sizce hangi oyunu yapayım? Ha, sizce hangi oyunla ilgili canlı yayın yapayım? Onu sizden öğrenmek istiyorum arkadaşlar. Tabii ben sizin pek yorumdan fikirlerinizi almıyorum.
Ama yine de almaya da çalışıyorum. Bu kanalı çünkü artık çok sık böyle yapmayacağım bu kanalı pek sık. Öyle. Arkadaşlar bir de şöyle bir konu var. Ben Uğur'la konuşup onunla birlikte belki bir kolaborasyon yaparız Uğur'la birlikte. Onunla yorumlardan konuşurum. Kolaborasyon <laughs> tam anlamıyla okuyamıyorum. Burada orada birlikte konuşuruz. Belki ortak canlı yayın açarız. Konuşuruz. Belki de ortak video çıkartırız. O yüzden Uğur'a bir sormam lazım. Arkadaşlar. Arkadaşlar, sizce hangi konuda videolar çekeyim? Şu an canlı yayında yazayım, chatten göreyim. Yazın. Yazın arkadaşlar, bekliyorum. Bir izleyicimiz var şu an. Bir izleyici. Arkadaşlar belki size biraz konuşmam garip gelebilir. Evet. Ama şöyle bir şey var. Benim biraz milliyetim farklı. Yani bir yarıdan Rusum, bir yarıdan Türk'üm. Evet, şu an belki biraz hate gelebilir çünkü Rusya-Ukrayna savaşı var. Böyle böyle. Ama ben göçmen gelmedim arkadaşlar. Ben ilk önce dedemin hastalanmasıyla ve ölmesiyle geldim. Ondan sonra da bir şekilde Antalya'ya yerleştik. Ve böyle böyle de işte YouTube kanalına kadar geldik. Açtım. Sürekli video at, video at, video at rejimindeydim. Şu an pek öyle değilim. Kendim biliyorum. Video at rejimindeyim. Rejimindeydim. Şu an pek video atmak hoşuma gitmiyor. Genellikle arkadaşlarımla konuşmaya hoşuma gidiyor. Okulda arkadaşlarımla konuşmaya hoşuma gidiyor. Arkadaşlar size adımı söyleyeyim mi? Adımı yazayım mı? Soru cevap videosunun altına yazın. Soru cevap hala devam ediyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Soru cevap shortsumu hemen bulun. Hemen bulun o soru cevap shortsumu ve hızlıca arkadaşlar oraya yazın. Çünkü soru cevap shortslarında ben sonsuza kadar devam edecek. İsteyen yorum yazsın ama hepsine cevap veremiyorum. Eğer bakın size şu an söylüyorum ama ondan sonra da izlenme sayısı fazla çıkarsa ve fazla kişi isterse bir 10, 20, 30, 40 öyle hepsini yapacak halim yok arkadaşlar. Çünkü ben yani hiçbir daha yeni başlayan bir YouTuber'ım.
O yüzden yani o kadar fazla kişiye cevap veremem. Yani düşünsenize artı 40 video kanala düşünün. O kadar fazla. Yani anında artı 40 video yapmak biraz zor. Ya biraz zor değil de biraz zor değil arkadaşlar. Ben ilk YouTube'a başladığımda zaten her gün bir video çekiyordum. 1, 2, 3, 4 ve anca 1-2 haftada bir 20 video çıkarttım. Yani şimdi ben onun hepsini bir günde yapmaya çalışırsam düşünün artık. Bütün günüm gider diye düşünüyorum. Şöyle gidelim. Geldik arkadaşlar. Bir yer değiştirdik. Artık divandayız. Yeah. Oh, arkadaşlar şu an izleyicimiz yok. Tamamdır. Ama yine de işte ne varsa söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar adımı söyleyeceğim. Şu an chatten bile bakamıyor olsam da adımı söylüyorum. Adım 1 2 10 olunca söyleyeceğim. 3 4 5 6 7 8 9 10. İsmim Altan. Bruh. Söyledim arkadaşlar adımı. Oy. Arkadaşlar bu canlı yayınımız bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Nasıl kapanıyor lan bu? <laughs> Ay. Arkadaşlar canlı yayını kapatıyorum. Herkese görüşürüz. Çünkü ben yatıyorum. Herkese bay bay.